Apaçık görüyorum gözlerimi yumunca. Bütün gün gördüklerim taşımaz hiçbir değer. Ama düşlerde hep sen varsın uyku boyunca. Göz karanlıkla ışır, karanlıkları deler. Başka bütün gölgeler gölgende ışık bulur. Bedeninin gölgesi mutluluğu gösterir. Işıl ışıl gündüze saçarak daha çok nur. Senin gölgende nasıl da kör gözlere fer verir. Gözlerim kutlu olur seni seyrettikçe ben. Canlı gün aydınlanır sendeki ışıklarda. En karanlık gecede belirsiz güzel gölgen, derin uykuda sönmüş gözlere can katar da. Seni görmeyince benim her günüm gece, geceler gündüz olur düş seni gösterince.